Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Compaction adını söyleyemediğimiz yeni modlu serimize 4. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bölüm arası çalıştım. Yalan yok. Şu smeltery'yi biraz yükselttim. Gördüğünüz gibi demirleri erittim. Biraz eleme yaptım. Şunu iron'a çevirdim arkadaşlar. Iron Sniffed Mesh oldu. Şimdi bölüm arasında daha çok eleme yapıp şuradaki görevleri bitirmek istiyordum ama sizle beraber ilerleyelim. Bazı şeyleri yapalım istiyorum. O yüzden bugün beraber gidelim. Şuradakini de tier 2'ye çıkardım arkadaşlar. Çünkü çok fazla eleme yapmam gerekiyor. Ve bunların daha fazla birikmesi gerekiyor. Şimdi öncelikle Diamond'ı buldum. Çünkü Iron'dan elediğim için. Dolayısıyla şimdi şu cast'lerden şunu bir al. Şunu koysam olur mu? Olur, tamam. Bir tane gem cast yapabiliriz. Süper. Emerald'ın biri feda oldu. Sıkıntı yok. Şurayı halletmiş oluruz. Gear cast. Şimdi biz biliyorsunuz bir tane stone yapmıştık. Nerede? Şu. Şimdi bunun için üstüne şu alüminyum brass'i akıtamıyoruz arkadaşlar. Buraya altın deneyeceğiz. Galiba altından oluyormuş bu. Hatta yapmışken şu altınların hepsini bir eritelim. 29 tane. Şimdi bununla karışmaz umarım. Şöyle bir atalım. Bunlar erisin. Şimdi şuradan bir lav desteklememiz lazım. Şunun içine biraz daha taş basalım. Bunun da seviyesini aslında yükseltsek güzel olur ya. Nasıl yapsak? Şöyle yapsak. Dur bakayım. Aklıma bir fikir geldi. Şimdi şuradan bir kova lav alalım. Şimdilik. Şöyle bir lav koyalım. Umarım ortalığı ateşe vermez. Lavla daha hızlı olması lazım. Aynen 3x oldu. Şunu da bir kır. Tamam, bu hızlı bir şekilde üretmeye devam eder. Şimdi demirlerden harcasam mı harcamasam mı? Asıl soru bu. Bence harcayayım arkadaşlar. Dediğim gibi bölüm arasında çok eleme yapacağız. Bu arada gold eridi mi?
Molten Gold güzel. Şöyle yaptığımız zaman aynen. Altını üzerine dökebiliyoruz. O zaman şuradan boşaltalım biraz. Şunu da alalım. Yine bir şans kübü veriyor. Ya bu şans küplerini ne yapsam bilemedim ya. Çok sıkıntı. Bir üst kat çıkabiliriz. Üst kat çıkıp şans küplerini orada açabiliriz. Belki işimize yarar, biliyor musunuz? Faydalı şeyler çıkabilir. Şimdi patlama çatlama olduğu zaman sıkıntı çünkü. Şimdi chisel var mı burada? Bir bakalım. Chisel, chisel, chisel. Gold chisel. Chisel and bits var. Normal chisel yok galiba. Aynen. Normal chisel yok. O zaman bir üst katı taştan yapacağız. Şöyle bir al. Şöyle bir al. Şimdi ne lazım bize? Bu arada şu kestleri bir yere bırakayım. Şunu bırak, şunu bırak. Bir ara bir sandık düzeni falan da yapmamız lazım. Şunu bir al. Şöyle bir çevir. Bu da biliyorsunuz bir görev vardı şurada. Yavaş yavaş şunları da tamamlayalım. Dökül bakayım. Şimdi bir üst kat için. Öncelikle Stone Wand'ımız var. Bu çok yeterli gelmez. Şöyle bir blok çevireceğim. Şöyle biraz çubuk yapalım. Ne oldu ya? Şimdi merdivene ihtiyacımız olacak. Şuradan bir yerden çıkışı verelim. Şuradan verelim. Şimdi merdiven kardeş. Şöyle versek yeterli. Şimdi bunu tam seviyesine göre ayarlayalım. 2, 3, 4. Bir tık daha. Değil mi? Şöyle. Aynen. Şuradan bir üst katı yapalım.
Şimdi wand'ımız vardı. Aynen onu kullanalım. Şöyle şöyle. Burası otomatik ışıklandırıldığı için herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şunu da bir kıralım. Şimdi bir üst katımız oluşuyor. Ama asamız kırıldı. Wand, wand, wand. Tık tık. Tık yapsak. Aynen iron'dan yaparsak daha iyi olabilir. Şimdi şöyle şöyle. Güzel. Burası tamam. Şöyle şurayı da bir yapalım hemen. Bu builder wand'lar var ya, hayat kurtarıyor. Güzel. Bir üst katımız daha oldu. Şuradan bir inelim. Merdivenden bu arada çok hızlı inip çıkıyor. Gayet güzel. Şunu al. Bunun içini bir boşaltmak lazım. Burası yine olmuş. Bence arkadaşlar biraz demirlerden fedakarlık edelim. Sen bir şuraya git. Sandık var mı hiç? Var. Şöyle bir tane hopper yapalım. Bunun üzerine de içine de biraz taş koyalım. Lav bittikçe otomatik lavları üretsin. Gayet güzel, bunu da hallettik. Şunu bir al. Şurayı bir kontrol edeceğim de. 3 blok 2 ingot. Şu 1. Şu 2. Tamamdır. Şimdi gelelim fasulyenin faydalı kısmına. Biraz ilerlemek istiyorum. Bunun için de benim neye ihtiyacım var biliyor musunuz? Dust'a ihtiyacım var. Şunları bir yerleştir. Nerede benim? Şu arkadaş. Gerçi bunları artık aşağıda da yapabiliriz. Hatta şu toprağı buradan alalım. Artık ağaç yetiştirme işini yukarıda yaparız. Ya da burada bonsai var. Bonsai tree. Onları da kullanabiliriz. Ne yapacağız şimdi? Compress sand. Dusty sand. Nerede sand? Dıt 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 dıt. E? And stone and gravel.
Şu. Şunları da bir kompresle. Bunları da bir görevdi. Bunları hallettik mi? Aynen, burayı halletmişiz. Bunun eleme işlemlerini bölüm arasında yapacağım. Dust. Şimdi 18 tane dust. Şöyle yapsam yer herhalde Anadolu çocuğu. Yok. Tek tek yapmam gerekiyormuş. Şunları bir al. Şimdi öncelikle şunu bir tamamlayalım. 16 tane dust ve 8 tane de compressed dust. Şöyle bir tamamla. Güzel. Şunu bir al. Daha 2 tane var. Şu alüminyum brass'i de artık içinden çıkartabiliriz. Şimdi bu dust'ları elememiz lazım. Şunları bir düzenle. Şuradan görevi bir kabul et. Bir tane daha şans küpü. Şimdi Bone Meal, Blaze Powder, Gunpowder, Glowstone, Redstone. Şuradan bir bakalım. Şimdi Iron'da elediğimiz zaman Redstone, Blaze Powder ve şeyi kazanacağız. String'de elediğimiz zaman Bone Meal ve Gunpowder. Ew. Bunun için Diamond lazım. Şöyle yapalım. Biraz şundan eleyelim. Bakalım nereye kadar ulaşacak. Güzel. Glowstone da geldi. Kaçar tane istiyordu? 8'er tane. Bu biraz sıkıntı. Biraz sıkıntı. Bunun otomasyonunu kuracağız zaten. Redstone her tarafından çıkıyor ama Glowstone'da biraz sıkıntı var sanki. Ya da Blaze Powder'da. Bir de arkadaşlar her seferinde çıkmıyor. Beni uyuz ediyor. Blaze çıktı. Tamam, bunlar tamam. Şimdi Redstone. Aha, Glowstone. Kaç? 6 tane. Şimdi madenleri falan da yapmamız lazım. Dediğim gibi ben bunları bölüm arasında halledeceğim. Bol bol eleme yapacağım. Bugün biraz şans küpleriyle oynayacağız.
Şunları bir bitirelim. Blaze'de 8 oldu, güzel. O zaman tamamdır. 16 tane bone meal. Şimdilik şunları bir atalım. Şu madenlere bir sandık mı yapsak? Aynen. Şöyle bir sandık koy. Demiri memiri buraya at. Şunu da bir al. Şuraya at. Ne kaldı? Bir blok daha kaldı. Onu da bir dökelim. Şimdi üstümüzü boşaltalım. Şu şans küpleriyle oynamak için. Şimdi ölürüz mölürüz, başımıza bir şey gelir. Sonra al başına belayı. Umarım patlama çatlama olmaz. Hadi bakalım. Ayda. Bu ne? Ya arkadaşım. Benim kılıcım yok, bir şeyim yok. Şuradan bir kılıç yapalım kendimize de. Bu tip durumlar için. Şöyle bir tane kılıç. Başka türlü ne lazım? Biraz da yemek alalım yanımıza. Her yer magma küp oldu. Of, feci vuruyorlar yalnız ha. Abi bunları öldürmesi de zor. Anam öleceğim. Öldüm. Ve her şeyim yok oldu. İşte şans küpleri bu yüzden kötü. Tamam. Loot bag'ler falan çıkıyor. İyi. Gelin la. Yok, öleceğim. Şunları vursam. Bunları nasıl öldüreceğiz ya? Sen nesin arkadaşım? Sen dev gibi orada dolaşıyorsun. Şunu bir böl ikiye. Ayda. Yine ölmeyelim. Yemek.
Allah'tan loot bag'ler çıkıyor. Bunların içinden bari faydalı bir şey çıksa. Şunlar da bir ölsün. Abi. Şunları bir öldürelim. Bu ne ya? Şunları bir topla. Bizim böyle kılıç gibi bir şeye ihtiyacımız değil de. Şunları bir böl. Şunu bir böl. Büyükleri böl. Şşş, şşş. Büyükleri böl. Şimdi ben bu şans küpünü diğerlerini nasıl açayım? Yine böyle bir bana bela bir şey çıkarsa. Şunları bir kes. Şunu bir kes. Anam bir tane vuran var. Şu büyüklerden. Şapka modu var galiba arkadaşlar. Şunları bir topla. Ne kaldı? Siz kaldınız. Ben yalnız bir yemek yesem fena olmayacak. Hayda, herif nasıl vuruyor ya? Bu PvP konusunda hiç beceremiyorum ha. Şunları bir ikiye böl. Ufaklar kalsın. Şu büyükleri bir halledelim. O da öldü. Şunu öldür. Şunu öldür. Şurada bir orta boy var. Onu bir keselim. Şunları bir keselim. Gelin. Heh, şimdi gelin. Şimdi gelin. Süper Mario kardeşler. Şunları bir parçala artık. Of. Garip garip şeyler çıktı arkadaşlar. Bu. Sen gelemiyor musun? Ben de sana gelemiyorum. Sıkıntı yok. Vallahi güzel malzeme çıktı. Şunları bir inelim. Şurada kalmış. Yukarıdakiler atlar umarım. Yok. Gidelim bir üstümüzü boşaltalım arkadaşlar. Şimdi şurada bir sandık var. Bu loot bag'leri vermesi aslında bir yandan güzel. Magma küp kalbi. Şöyle bir at. Şunu da bir al. Sen niye gidiyorsun ya, gel. Şunu bırak.
Gelmişken şundan da bir boşaltalım. Hadi gidiyoruz. Yeni şans küpleri açmaya. Umarım bu seferkiler sıkıntı. Boyum da yetmiyor bunlara. Bunlar çok uzak. Bu seferkiler düzgün bir şey çıkar. Bu ne ya? Kesin öldük. Kesin öldük. Abo. Ayda. Yumrukla. Yok arkadaşlar, şans küpü bize göre değil. Bunlarla baş edemeyiz. Bunlarla hayatta baş edemeyiz. Şunu bir kıralım bari de. Abo, yukarısı var ya, çılgın oldu, çılgın. İşte bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar. Bu şans küplerini bu yüzden sevmiyorum. İki seferde de kötü şeyler çıkıyor. Şimdi yukarıyı nasıl temizleyeceğiz ki? Gel la. Zehirledin beni gene. Gel. Yok, gelemiyor da. Bayağı XP kastık ama. Şöyle bir şey yapsak diyecektim ki kılıcımızı kırdık. Okey. Vein Miner kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle elimize bir toprak alalım. Birkaç kere de öleceğiz. Anlaşıldı. Tabii bunun için bize kılıç lazım. Al magma küp. Al sen de. Vallahi şeyle, kazmayla örümcek öldürüyorum. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Kılıç yapalım. Şimdi iki kılıç daha. Pardon, bir kılıç daha. Var mı çıbık? Var. Güzel, gene de ip toplamış olduk. Bir de böyle düşün. Değil mi? Biraz da iyi yönlerini düşünelim. Şimdi şu da gitti. Güzel. Hemen bir kılıç daha. Şunu al. Şöyle at. Demirleri yedik yedik. Demirleri yedik. Şimdi ölmeden şunları halledebilir miyim?
Şunu bir öldür. Şu örümceği bir kes. Ama nasıl vuruyorsun sen bana ta oradan ya? Ta oradan nasıl vuruyorsun ya? Şunları bir kes. Bunlar buraya sıkıştı arkadaş ya. Yok. Heh. Gel. Şöyle ben sana bir tepeden inmeci hareketle. Öleceğim, öleceğim, gene öleceğim. Aman Allah korusun. Bir şeyler ver. Vallahi bir daha şansımızı deneyelim mi bilmiyorum. Gerçi çok loot bag'imiz oldu. Bunları bir açıp bakmamız lazım. Aynen, bunları bir açıp bakalım ya. Bu kadar şans küpü yeter. Düzgün bir yer yaptığımız zaman bunları da denemiş olalım. Şöyle bir sandık daha atayım. Şunları bir al. Şunu da al. Güzel. Bu ne ya? Paper, wheat, güzel. Nebulous Heart, güzel. Apple. Oo, Diamond. Diamond iyidir. Şunları bir boşalt. Devam. Gold Nugget. Şu uncommon'ları açalım. Ribbon. Müzik. Diamond Horse. Oo, güzel. Fena değil ya. Yine malzeme çıktı. Şunları bir boşalt. Faydalı olanları ben ayırırım. Hatta şu kaskı giyelim. En azından biraz koruma sağlasın. Bize bir sandık daha. Sandık, sandık, sandık. Tahtaları nereye koydum ya? Tahtalar şurada mıydı? Aynen. Şuradan. Bir sandık daha paşam. Şunları bir at. Şuraya yapıştır. Başa kaldı mı? Yok. Şunları da bir aç. Şimdi. Bunları niye geri vermiyorsun? Güzel. Aslında var ya, şu Enderman Heart'lardan yanılmıyorsam çok pis.
Bayağı diamond çıktı ha. Faydalı oldu bu iş bize. Öldük birkaç kere ama. Golden Sword, Teleportation Wand. Başka bir şey var mı? Yok. Şunları bir atalım. Şöyle bize faydalı olabilecek bir şey var mı? Golden Chestplate. Giy. Hiç fena değil. Enroi Kristal Blok. Şöyle güzel bir kazma çıktı. Ne yapalım biliyor musunuz? Şu düdükleri bir temizleyelim. Yukarıda bize çok ses yapacaklar. Şöyle bir indir. Heh. Kim lan? Buna vuramıyorum. Heh, o da düştü. Başka kaldı mı? Gel la gel. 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 Şurada bir tane daha var. Düşmüyor bu. Heh. Gel. Seni de bir keseyim. Başka nerede varsınız arkadaşım? Şu anda görünmüyor valla. Biraz karnımızı doyuralım. Vallahi hiç şanslı gelmedi küpler ha. Hadi bakalım. Enerji de olsun. Hadi bakalım. Bir tane daha. Oo güzel. Köylü verdi. Ev arkadaşı çıktı bize. Yalnız bu köylüyü buradan gönderelim. Sen burada ölürsün kardeşim. Aşağıda dur sen. Hadi bakalım. Bir tane daha. Ayda. Ne bu? 71 artı 89. Ne bileyim ben ya. Yine bir gravestone. Şunları bir topla. Allah'tan eşyalarımızı geri alabiliyoruz ha. Bir tane daha. Ne çıktı? Süngerle pantolon. SpongeBob SquarePants. Yapmayın. Tavşanlar yapmayın. Sizden de loot bag toplayalım bari. Abi ne kadar şanssızım ya. Millete demir kömür bir şeyler çıkar. Bana tavşan çıktı.
Nasıl kaçıyorlar? Allah'tan alan küçük. Lan vuramıyorum da. Bizim şu Tinker aletlerinden falan yapmamız lazım. Şunları da kes. Şunları da bir kes. Az kaldınız az. Gel. Tavşan eti yeriz. Sıkıntı yok. Burayı da temizledik. Solid Experience. Güzel, şöyle bir alalım bunu da. İşe yarar başka ne var? Yok, tavşan var. Sadece tavşan. Ya bir yerde bir magma küpü daha takıldı ama. Nerede acaba? Caluk culuk ses yapıyor. İnsanın başını ağrıtıyor. Köylü kardeşimiz de var artık. Süngerleri at. Tavşan ayağı. Şu tavşanları pişir bari de yiyelim. Valla gayet güzel oldu arkadaşlar. İşlerimizi hallettik. Şimdi ben bölüm arasında şu eleme işlemlerini halledeceğim. Bir sürü eleme işlemi var. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir göstereyim. Şeyi bile bırakmışım. Neydi onun adı? Questbook'u da bırakmışım. Bir sürü eleme işlemi halledeceğim. Onları aradan çıkaracağım. Şu ingotları falan da yaparım. Şunları falan da yaparım arkadaşlar. Bunları da bölüm içinde yapmayız. Ondan sonra şuradan yolumuza devam ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.